Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinden muhteşem ve hiçbir yerde olmayan görüntülerden hazırlanmış videolarımı izlemek için kanalımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Sevgili ve değerli izleyicilerim, Gökhan ve Yağmur'dan yepyeni haberlerden ilk kez siz haberdar olmak istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Sizler için muhteşem paylaşımlar geliyor. Hadi sizlere iyi geceler. Hoşça kalın, mutlu kalın.